Herkese selamlar, ben de. Bugün Need for Speed Most Wanted oyunun 4. bölümündeyiz. Ne yazık ki az önce bir tane video çektim ve video patladı. Evet, tabiri caizse patladı. Siz demiştiniz ki bir önceki videoda sesin kısık çıkmış, onu düzelt demişsiniz. Ben de onun için çok uğraştım ama o sırada videoyu yüklemeden önce bir test edeyim dedim, deneyeyim dedim, bir bakayım dedim hani ses gidiyor mu diye. Evet, videoda ses gitmiyor ve o video çöp oldu ne yazık ki. Yani Blacklist yarışı videomuz çöp oldu. Yani hepinizden çok özür diliyorum. Bu bölümde Nomade Supra ile yarışmıştık ve şu anda gördüğünüz üzere Supra'yı aldım. Ah, ne hep bir sıkıntı oluyor abi. Yani ya benim beceriksizliğimden oluyor, yanlış yaptığımdan dolayı oluyor. Ya da başka bir olay var yani bu durum içinde. Bu bölümde size polis görevlerinden bakayım kaç dakikaymış. Size bu polis görevlerini fazla göstermeyeceğim. Sadece hani böyle kaçma işi oluyor ya. 3 dakika içinde kaçarak yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bu tür şeyler yapacağım yani. Diğer görevleri size göstermeyeceğim. Bir sonraki bölümde Easy arabasını almaya çalışacağız. Umarım ki şu anki videoda sıkıntı olmaz. Yoksa senin kanserim çok yükselir. En son Supra'yı almıştık. Yani şu anda Supra'yı aldık. Normalde bir önceki videoda ne güzel Supra'yı tekte aldım. Onun sevinciyle videoya girmiştim ama video patladı. Sağ olsun. Video çok anormal bir şekilde olmayacak yerde patladı abi. 200 kilometre.
Hey, I've been digging around and it looks like that Mia chick's laying a lot of cash on you. I don't like her. I also found out she has a real long record. That means the cops are probably watching her. I'd stay away if I were you.
Diyor ki anne Mia'ya karşı fazla uzak dur diyor. Ben ona güvenemiyorum ya. Güveniyorum. Bana ihanet mi? Bana ihanet edeceğini sanmıyorum ben ya. İhanet etse çoktan ederdi ya.
198 kilometre. Burada bir dragımız var. Onu yapalım. Şurada da bir sürü. Gerçi iki tane en fazla yarış varmış bunda. Neyse. İlk baş bir şu dragı yapsak mı ki acaba? Dur bakayım ne olacak?
Drag's all about hitting the perfect shift. When the shift arrow turns green, that's the sweet spot. You're going to reach high speeds in drag races, so don't try and steer the car. Just tap in the direction you want to go, and your car will automatically change lanes. Time your nitrous burst well to get the jump on the other racers. When you have the lead, try to watch the racers behind you, and if possible, run interference by blocking their lane.
İlk başta tıklamayız herhalde. Dur lan, hatta şunun şimdi kızını şey yapalım da. Tamamdır. First arabanızı takip ediyor. Birden çok arabanız olsun diyor işte. Ya da modifiyenin ateş seviyesini düşün diyor. Şunu yapamadı. 3 dakika içinde kaç diyor. Yaparız herhalde bunları.
Dispatch Charlie 8.
Yaparız.
1096.
Ağzına kırayım böyle işin ya. Gerçekten o video nasıl patladı abi ya.
Suspect's driving a blue Supra, moving way above posted limit.
Neyse. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle izin arabasını alırız çünkü polis görevleri zorlu olacak yani o oyunun.
Driver refusing to stop on code 3. Try to stop.
Bu Blacklist
Send me some cover.
yarışçısının yani.
10-4, Charlie 8.
Yani çok uzun sürecek yani. O yüzden
Detailing units now.
bence benim size göstermemem daha mantıklı olur o şeyleri.
I'm gonna need containment. Vehicle got away. Units on the pursuit.
Bu
For your information, vehicle was last seen heading eastbound through the boardwalk.
bölüm yarışların hepsini yaparım. Daha sonra bu polis görevlerinin hepsini yaparım. Daha sonra şey yapalım. Ne deniyor ona? Bak perfect launch yapalım. Daha sonra sizinle o bir sonraki bölümde Easy ile Easy yarışına bırakırım yani. Hani Easy ile yarışıyoruz yani ikiye basıp da. O kısımda videoya başlarım sizinle.
Hepinizden gerçekten çok özür diliyorum ya. Videoda sesim çıkmamış abi. Şu anda da çıkmamış olabilir gerçi de. Ben yine kontrol edeyim de. Şu anda sesim var galiba ya. Yanlış bilmiyorsam. Şu anda sesim var. Onda nasıl sesim çıkmamış hala çözemiyorum. Kontrol ettim, şu anda sesim var gibi gözüküyor yani. Demek ki abi OBS'te bu kadar iş yapmamıza gerek yokmuş. Şurada bir tane keskin dönüşümüz vardı. Dur bakayım. İlk baş şunları bir alt edelim abi. Şuraya şöyle dönelim. Burada hayatta dönemezsiniz siz. Önüme kırmazsa çok daha fazla sevineceğim. Yolu hatırlıyor gibiyim. Dur bakayım. İlk baş sağa tamamen gidecektik galiba. Daha sonra sola dönecektik. Dönüyoruz diye tahmin ediyorum. Şuradan yine tuzak kuralım abi. Bak nasıl hızlanıyor, görüyorsun değil mi? Tamam, doğru atıyormuş. Aynen. Soldan dönüş var. Sonra de sağa doğru. Tekrar sola sonra. Finish çizgisi buradaydı. Hatırladım şimdi. İyi, unutmamışız. Aa, laser.
It's your pal Razor. Heard you're back in. I hope you enjoyed your vacation. Maybe I should call you sweetheart now, huh? <laughs> Glad to see you're a sucker for punishment, though, and by the way, thanks for the ride.
Pislik ya.
Be seeing you.
<laughs> Şerefsiz ya. Nasıl gülüyor? Ne konuşuyor anlamıyorum yani fazla. Şurada Turbo yarışımız var, bir de Circuit yarışımız var. Circuit yapalım da bari. Mercedes, Mazda, Audi A4. Okey. A4 zaten Supra'dan önce geliyor.
Bu arada bu yaptığım ayarı zaten az önce gördünüz. Hatta tekrar göstereyim. Bunu yaptığınız takdirde arkadaşlar araba çok iyi dönmeyecek ama iyi dönerken bir anda hızlanabilecek yani. Bir anda basıp gidebileceksiniz. Tabii şu anda pek basıp gidemiyoruz biz. Adamlar fena zorluyor beni de. Hatta hata yaptık. İyi blokladık. Tabii çok tam iyi dönmüyor böyle olunca. Ama şarkı yarışı zaten bu. Çarpsa ne güzel olurdu ya. Manzaraya bak sen. Eyvallah ittirdiğin için. <laughs> Ay. Şuradan bir anda dönebilecek misiniz peki? Oy, çok kötü yer çarptık biz orada ya. Hızlan bakalım. Biraz da seni görelim. Hızlanırken çarpma ama. Bak işte. Çok fazla açık veriyorsun kardeşim. Çok fazla açık verirsen cezalandırırım. Acımam. Neyse ya, biz ne bildiğimiz şeyi yapalım ya. Bu hız böyle olsun da. Bu böyle olsun. Bu böyle olsun esas. Yine dönsün araba yani. Gördüğünüz gibi dönüş anlamında daha atik oluyor araba. Tabii böyle olunca. Yağmur yağsa da çok kaymıyor yani araba. Öyle söyleyeyim size. Çarpsana da ha kalkasak diyecektim. Tamam daha yavaş artık benim ya. Ben sana vermem o yarışı.
Supra'yı almamız çok iyi oldu bu arada. Ben ne güzel sevmiştim video kaydediliyor şey oluyor diye. Meğer sesim çıkmamış anasını satayım. Neyse ya. Bu bölüm böyle olsun ya. Herkesten yine çok özür diliyorum. Ne güzel de var ya başlamıştık. Hızlan bakalım hızlan. Ne kadar hızlanacak. Buraya dönebilecek misin? Dönemezsin tabii. Bence hızlan. Sizde kontrol yok kardeşim. Kontrolsüz güç güç değildir. Hiçbir zaman unutmayın bu sözü. Kontrol edebileceğim bir güçse zaten iyi yerlere gelsin. Adamlar ne biçim yağdırıyor lan abi? He, hata yaptım. Biraz fark açalım. Dönün bakalım. Abi siz nasıl o kadar hızlı gidiyorsunuz ya? O kadar hata yapmadın mı sen? Aman vallahi. Al işte. Abi 3. sıraya düştük. Ne oluyor? Üçüncü olmak istemiyorum. Geçemez. Ağzını kırayım ya. Cidden ağzını kırayım yani. Öf. Ağzını kırayım gerçekten yani. Bana her şeyde ama yarışı tekrar ettirme ya.
Sen kime geçiyorsun lan? Çok sinirlendim ya şimdi. Gelin bakalım. Oğlum nitrosuz sen neye geçiyorsunuz hayırdır siz? Bak bak bak. O kadar da hızlı değil yani. Yavaş. Biraz. Bunda bok geçersin. Sen o kadar iyi dönemiyorsun ki. Sen de bok geçersin. Mercedes'in alt tarafı. Oğlum nasıl bunlar bu kadar hızlı gidebiliyor? Bir tanesini engelliyorum, diğeri geçiyor beni. Nasıl patinaj atıyorlar yalnız ha? Döndü değil mi? Salak, salak gibi böyle çarparsın işte. Ağzını kırayım ya. Bu sefer ikincilik yok. Hayırdır? Sen kimi geçiyorsun? Pislik. Supra'yı aldım bu arada. Yani bir şu anda zaten gördüğünüz gibi yarışıyorum. Supra'yı aldım. Yani tek tesellim zor yani. Video ile ilgili. Ama az önceki çektiğim video çöp oldu. O yüzden fazla konuşmaya kararı alıyorum şu andan itibaren.
Ne güzel drift attı öyle az önce. Tamam, bundan sonra böyle takılıyoruz. Kontrol anca arabanın performansı çok yükselirse düşüyoruz şeyden dolayı.
Attention Channel 2. A Code 6 party was just reported heading east through Dunwich Village, requesting units to head up.
Dispatch, that all you got on that call?
Suspect driving a blue Supra.
Ben gördüm ya. Ne var? Evet.
Info's coming through now. I'll head up that way. I'm with that speeding vehicle.
3000 yazdığı gibi yeniden başlatıyoruz. Ondan sonra buraya gidiyoruz. Geldi. Para geldi herhalde ya. 45.000 falan vardı. 45.650 falan vardı galiba. 48.000 oldu. Bu da anlarız şimdi. 48.650 var şimdi. Perfect başka. Mercedes.
Rosewood District. We just received numerous complaints regarding Code 6 racers that were last seen southbound on Highway 99, requesting units to start up.
Get some more details on that call.
Suspect driving a blue Supra.
Log me onto that call. I'll head up that way for you.
Anca sadece beni görüyor zaten. Sen de. Diğerleri benimle yarışmıyor sanki. Okey. Tam o anda geldi, tamam mı?
I got your reported parties on view, and they're not stopping. I'm going code 3. I got a definite code 6 on this guy. We can use some backup out here.
10-4 Bravo 42. I've got ground units clearing up and en route.
Bakalım. 50 51 bin olacak mı? Olmuş. Şimdi kaç dakika? 25 dakika olmuş. Tamam. Ne oluyor ya? Artık aydınlık oldu yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda Easy ile kapışacağız. Uzun kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Moralim çok bozuk. Gerçekten çok bozuk.